Bugün varız, yarın yokuz.
Agalar valla YouTube eğer güzel bir maç olursa YouTube'a gidecek zaten.
Bir yandan diğeri.
Bir el oynayıp çıkacağım, yayındaki agalara söylüyorum. Hiç uyumadım gece. İzmir'e gittim geldim. Sandalyeyi kurdum falan. Çok uykum var. Uyumam lazım. Şu ana kadar modum yerindeydi ama oyuna girmeden 2 dakika önce modum düştü yani, bir anda yorgunluk bastı.
Suçlu
Yarın zaten uzun bir yayın yaparım büyük ihtimal. Oyunun sesi bir kısık diyordum. Evet.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı.
Sadece tek tek ona vursak, hadi yerine de vurduk. Neyse ya. Kaçmaz herhalde. Tamam. Lane'de çok bizi dürterek oynamazsa
Adalet dediğin havalar yükselecek sanki.
rahat ederiz de. Çok dürtme girişiminde bulunacak gibi geliyor. Evet. Minyonlarını bıraktı, üzerime geldi. Ya bizi dürterken CS kaçırırsa iyi. Abi o CS'leri kaçırmamamız lazım. Güzel Q atmam lazım şu an.
Ölmek kolay.
Çok kötü. Berbat oldu. Leş ötesi oldu.
Ev dediğin ismiyle değil, eliyle
3 oldu ama. Güzel. Kötü değil. Potumu bastım.
Bazı hatalar tekrarlanmaz.
Onu yemesi güzel oldu. Şuraya bir ward atalım jungle Kayn için. Gözükmemiş daha hiç.
Rüzgarı takip et. Ama arkanı kolla.
Abi yanı kaçırdık da olsun. En azından adam vurduk. Diğer potunu da bastı. Canımı hiç azalsın istemiyorum. Manası bitti sayılır.
Benimle gelirsin.
Bir ya da iki skill'lik manası kaldı zaten.
Yavaş
Duvarım var. Vuracağı hit fazla vuracaktı, o yüzden attım duvarı. Canım azalsın istemiyorum. Manası zaten bitti sayılır ama TP'si var.
Zamanı
Base attığında direkt TP ile gelecek. Kayn sesi geldi de geç gördük ya. Dojlayamadım da. Burada ölmem ama ya. W'yu bekletti zaten.
Tek kılıç, tek amaç.
Burada base'leyeceğim bu arada. Şöyle biraz geride base'leyeceğim. Büyük ihtimal Hwei de base'ledi çünkü manası yok. 31'e 19 CS. TP ile döner mi bilmiyorum. Göreceğiz. Vallahi buradan ayakkabıya giderim çünkü mobility'ye ihtiyacımız var.
Yolcu devrilmişse bağlasan durmaz.
Hwei TP atmadı. Oğlum niye öyle Q attın? Ve neden devam ettin öleceğini bile bile? Kesemeyeceğini de biliyordu. Çaresiz mi kaldın amına koyayım? Adam blue aldı ya. Çıkabilirdi bence oradan. Kayn'ın redine bakalım mı? Base mi atmıştır, redine mi gitmiştir?
Geçmiş geçmişte kalsın.
Hiç bilmiyorum ne yaptı. Yok, base atmış Kayn. Jhin 3 kill almış. Güzel. Shaco gelmiş.
Bu yoldan dönmeyeceğim.
Ben lane'de yokum. Nereye geldiyse. Güzel vakit kaybet. Hoş. Hoştur. <laughs>
Eve giden yolu arayacak.
Ne yapıyor bu adam? Ne yapıyor bu? Bu adam olayı ne şu an? Shaco'nun. Hayvan gibi XP'ni böldü ha Hwei'nin.
Ama giden yol vardığından daha
Zararı oldu yani şu an. Hala XP'ni bölüyor adamın. Hala XP'ni bölüyor. Güzel. Okey. Bana böl şu an.
kim olduğunu
Aa, ulti attı lan. Ne alaka? Ne yapıyor oğlum bunlar?
Ignite bıraksam ölecek. Ignite de bırakamadım. Ignite bırakamadım. Kötü oldu. Yetişemedik ya. 6 oldum. Flashladım. Hortum yoktu. Oynayamadık. Hwei kuleden 3 hit yedi. Çıktı. Flash attım. Ignite atacak mesafeye gelmedim. Shaco bayağı midde kaldı. En azından botta ölmüşler Shaco middeyken.
Onurumu kaybedelim.
İlginç. Ha, diyecek bir şeyim yok. Kai'Sa 3 kill almış. Yani Shaco midde oynasa Kai'Sa da için daha iyi amına koyayım.
Her geçen gün daha ağır. Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Aa, saçma sapan öldük amına koyayım ya. Keyfim kaçtı şu an.
Bu
BC gelecek mi? Geliyor galiba ama. Dur, üzerime çekiyorum BC.
ölmek kolay.
Öldü amına koyayım. Güzel. Kanka o kadar değil amına koyayım ya. Manyak mısın sen? Abartma kanka ya.
Senin harcını
BC ne yapıyorsun oğlum?
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Katledildi.
Kafayı yemiş amına koyayım.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor. Azakanaları çocuk masalı zanneder. Nasıl yanılmışlar.
Oğlum kule itini yemesem oralarda adamı kesermişim. Bu arada yani Yasuo ultisinin de kulenin altına girmesi ne alaka? Öyle bir şey yok amına koyayım yani. Ya bu karakteri milyon defa oynadım. 2,5 milyon Yasuo var. Daha ilk defa kule altına girdi karakter.
Onurumu kaybeden çok.
İsteyerek ama bile isteye. Normalde ulti attığında öyle bir pozisyonda kule altına girmez. Bile isteye kule altına girdi az önce. Acayipti ya.
Kılıcım kötü bir yol arkadaşı. Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Ne diyorsun ya? Düzgün oyna amına koyayım. Blitzcrank. Duvarım yok. Warwick'e hiç güvenmiyorum.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Pislik yap, sadece pislik yapıyor ya. Başka bir şey yapmıyor. Bu adam nerede ya?
Suçlulara uyku
Acaba hangisi gerçek? Bu. Hadi ya. O mu gerçek olan amına koyayım? Ciddi misin sen?
Rüzgara karşı
Şu. Oğlum ben neyi pingliyorum, sen ne yapıyorsun amına koyayım ya? Dikkat et. <laughs> Oğlum doğru olanı pingliyorum. Ultisini dojladık bu arada. Doğru olanı pingliyorum amına koyayım. Ulti attım ölmemek için.
ölüm.
Vallahi 1-2 skill atar gebeririz amına koyayım. Ah. Vallahi beni de kesiyordu.
Yıkıma giden yol ardından.
Ignite bıraktım ultisinden önce daha can çeksin diye orada anti heal'lamak için. Yoksa garanti ölüydü zaten kule altında. Ignite atmak çok mantıklı değil ama anti heal için.
Bugün varız, yarın yokuz.
Öyle bir pozisyonda normalde Ignite'da gerek yok yani. Baktığın zaman.
Çiçeğim.
Ne yapsam bilemedim ya.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Wardları yok ha. Üf. Shaco tapta bu arada. Kesemeyeceğimi biliyordum ama yine de attım ulti. Canı az az. Ha, hiçbir şey olmaz. Şu an duvarım... Oha oğlum nasıl slow atıyor lan bu? Keserim bu arada. Öldü ha. Ayakkabı bitirmiş mi? Bitirmiş. Yo, bitirmemiş. Yanlış kişiye baktık.
Yolcudur Yasuo, bağlasan.
Canım çok az ya. BC çekerse ölür. Ultim yok ki. Ultim yokmuş lan.
Bu yolda
Neden flash attın amına koyayım ya. Görmüyor musun? Gidiyorum işte adama. Hiçbir şey olmaz.
geçmiş geçmişte kalır.
Geber amına koyayım. Flashlamasaydım ölebilirdim ya. Korktum yani. Bir korktum. Yalan yok. Bir titredim.
Onur dediğin isminde değil, yüreğinde.
<coughs> Kayn'la Shaco yok ha. Geliyorum lan. BC.
Eve giden yolu arıyor.
Çek. Ulti atamadım. Tamam öldü o. EQ ulti yapacaktım. Orada Kayn zıplattığı için atamadım ya.
Asalet dediğin havalı bir koltuk.
Temiz. Alacak olsam alırdım bu arada. Jün'e bırakmak istedim.
Alalım abi kuleyi.
Kılıcım
Drake'e dönmemiz lazım. Adamların iki ejderi var mı? Yok, bir ejderdir. Abi vermeyelim. Ejder vermeyelim. Ruh önemli.
kim olduğumu unut.
Yampiri'yi aldım. Görüş olsun. 5 kişi Garen'e gitmeyelim. Ben gitmeyeceğim Garen'e. Ama Warwick orada olduğunu görecekler ve ejder alacaklar bu arada. Zeki çocuk. Orada vardım olduğunu bilse yapmaz böyle bir şey.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Tamam kanka amına koyayım. Kopya değilsin sen, gerçeksin. Ha bak bir de fake atıyor. CTRL 3 yapıyor. Bu gerçek olan.
Ölmek,
Ölme. Sakın ölme. BC pasifiyle aldı. Aa, kestik ama Shaco'yu en azından. Çok fazla slow yedim ultisinden dolayı. Normalde V'yi de alırdım orada. Slow'dan dolayı hareket edemedim. Bildiğin şey gibi ya. Nasus Ace'i gibi amına koyayım. Slow'u ultisini. Bayağı atıyor. %90-80 falan slow'luyor herhalde. Hem uzun sürüyor hem de ama etkisini yavaş gösteriyor. Nasus da direkt amına koyayım. Hayatını direkt stun'dan farkı yok zaten. %99 yavaşlatma.
erdemli olmak benim için.
Morde 4-3. Geliyorum. Geliyor. Güzel ulti var Warwick'ten bu arada. BC'yi korumak için mantıklı.
Nur dediğin isminde değil, yüreğindedir.
Yok mu bir şey? Tek güzel oldu. Ulti atmasam da ölürdü de. <laughs> Olsun. Atasım geldi ya. Buradan gelir mi Hwei?
Gölge bir
Geliyordu da fokusu Shaco'ya attım orada ya. Bu canda keserim seni, yapma bak. Yapma, o gururun kırılır. Onurun incilir.
Gideceğin yerin olmaması kaybolmanın
Amına koyayım ya. Kayn geldi. Üf. Kayn gelmese ölmezdim ya. Ölmezdim, hayatta ölmezdim. Kayn'ın damage'ıyla zaten. Olsun. Olsun. Kesti mi kesti. Amına koydular az önce.
Yıkıma giden yol amacından daha
Gerçek bu bu arada. Şu. Yani geliyorum ama. Oradadan güzel bir gelir mi?
Buradan her döndüğü
Hemen Shaco'ya döndük. Öyle rahat rahat çıkmalarına izin vermememiz lazımdı zaten ya. Shaco'ya da Garen'i almalıydık. Red'i varsa alacağım. Oh.
geçmiş geçmiş.
Salıyorum ha, yoksa alamaz yani. E alsam bendeyiz zaten. İyi durumda çünkü, alsın yani, problem yok.
Suçlulara uyku haram.
O slow'u yememem lazımdı ya. Yeseydim problem olabilirdi.
Kılıcım her geçen gün daha ağır geliyor.
Hiç uğraşamam onlarla.
Rüzgarı takip et.
Güzel. Başlayalım ejder'e mi? Yardım et lan. Yardım et oğlum, çocuk öl. Ya kutunu sikeyim ya. Oh. Çok korktum valla. Ölmemek için direkt yere adım attım da ulti atsaydı ölürdüm bu arada. Rahat rahat ölürdüm. Net ölürdüm yani. Burası fani hatırladı bu arada ya. Kayn'dan dolayı. Ama önce crit.
Adalet dediğin havalı bir sözcük zannediyorum.
O kadar acil değil. Tek Kayn var. Hadi lan Jhin. Geliyorum lan. Hadi lan. Geldim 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 geldim. Helal takım. Hiç bana gerek bile yok amına koyayım. Var mı?
Sevdiklerinle beraber yolculuğa çıkıyorsun.
Adamlar hiçbir sikim bırakmıyor ha. Hiç paylaşımcı oynamıyorlar amına koyayım. Varsa yoksa alalım, her şeyi çalalım amına koyayım. BC falan o bile çalmaya çalışıyor amına koyayım.
Eve giden yolu arıyorum.
İyi takım bu kadar bencil olmasına rağmen kazanıyoruz gene. Kendilerini Müslüman hepsi amına koyayım.
Katanaları çocuk masalı zannederdim.
Şuradan gelir mi?
Yanılmışım.
Hortum bitti ki. Devam edecek mi acaba? Şurayı pushlayalım, kuleyi alırsak güzel olur ya.
Bugün varız, yarın yokuz.
Burayı pushlayalım.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek mi?
Geri buraya döneceğim. <laughs> Mal gibi flash attı. Öldü bu arada.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Oğlum 7 levelsin lan. Dangalak amına koyayım. 7 levelsin. Ne yapıyorsun? Üzerime flash atıyorsun amına koyayım.
Onurumu kaybediyorum.
Kafayı yemiş ya. Yürek yemiş. Kafayı değil yürek yemiş amına koyayım. 7 level üzerime flash. İyi base'ledik. AFK'ymış herhalde, o yeni gelmiş.
Eve giden yolu arıyorum.
47 CS çünkü. AFK'ymış herhalde.
Bugün varız, yarın yokuz.
Bak kurtlarında. BC gel bakayım. Oo, ne diğer diyorsun?
Azakanaları çökmüş
Kopya patladı. Şurada olabilirler ya. Çektiği anda ultileyeceğim bu arada. Güzel flash'ını aldık. Öldü amına koyayım BC.
Erdemli olmak.
Güzel ward. Ne oluyor lan? Kesersiniz herhalde. Heh. Baron'u Warwick tek başına baron mu aldı lan? Manyak lan.
Ölmek kolay.
Gelseydi Garen keserdim. Atardım yani dive.
Yerime kaybolduğunu anlamına gelmez.
Baba kaçar. Baba kaçan zi. Drake. Drake. Ejderi alalım. Ejderi alalım sonra base patlatayım. Gerçekmiş lan. Kopyası geliyor sandım.
Kaderime boyun.
Hiç uğraşamam onunla ya. Kanser. Base atacaktım normalde de atasım gelmedi hiç.
Kim olduğumu unutma.
Aynen kanka. Al kuleyi. Seri kule. Kimi oynayalım? Ah lan, tutmadı lan. Ultiye bastım ha bu arada. Oğlum gıdıklıyorsun Kai'Sa. Git git kanka git. Ne olur git. GG well played. Güzel maçtı. YouTube'a gider abi.